Merhaba değerli abonelerim. Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Evet, Mayıs ayının yorumunu yapacağım. Yükseleni Güneş ve Ay burcu Koç olan tüm Koç burçları enerjilerinizi gönderin. Bakalım sizin enerjilerinizle birlikte bir ay boyunca neler yaşayacaksınız? Bir öngörüde bulunsun kartlarımız. Evet sevgili koçlar, Mayıs ayında sanki bir seçim yapacak gibi gözüküyorsunuz. Bir tercih yapacaksınız, bir seçim yapacaksınız. Belki bu iş, belki aşk, belki eğitim, belki de bir sağlık konusudur. Güzel bir başlangıç yapacağınız gözüküyor ama e, birden böyle e, bir büyü gibi aslında bir fırsat, bir şans yakalayacaksınız. Ve e, o günü de sanki tercih yaptıktan sonra tercih yaptığınızın günü hayatınız birden bir değişime uğrayacak. Ee, Güzel bir seçenek yapacak gibi gözüküyorsunuz. Kararınız kesin ama yapacağınız net bir kararlar var. Ee, Bu karar alırken de çok düşüneceksiniz. Aşırı düşüneceğiniz bir e, gündeminiz olacak karar alırken. Ve e, zaten önünüze gelen fırsat her neyse, ilişki olsun, aşk olsun e, veya eğitim konusu, sağlık konusu, her ne konusuysa sonucunda uzun vadeli bir şey olacak. Uzun vadeli bir yatırım. İş konusuysa bu, özellikle de iş veya aşk konusundaysa uzun vadeli bir iş ve ilişkiye başlıyorsunuz. Bu Mayıs ayı boyunca aldığınız kararların da doğru olduğu söyleniyor, gözüküyor kartlara göre. Uzun vadeli ve iş konusunda da özellikle çok getirisi yüksek olan bir işe başlayacak gibi gözüküyorsunuz. Bayağı bir maddi durumunuz ferahlayacak. Ama çok düşünüyorsunuz. Zaten düşünmeniz de gerekiyor çünkü büyük bir iş gibi sanki. Çünkü büyük bir iş, büyük bir getiri, büyük bir ücret, büyük bir meblağ gözüküyor. Getirisi çok yüksek. İki konu arasında kalıyorsunuz. İki gün, gündeminiz artık ilişki, iş hangi konusuysa iki gündemde iki işle uğraşıyor da olabilirsiniz. İki işle uğraşıyor olabilirsiniz ama e, biraz Belki imza gününüzde imza ile ilgili bir şey olabilir durumlarınız, mahkemeyle, imzayla böyle bir gündeminiz de olabilir ikilemde kaldığınız. Bunlarla da uğraşacak olabilirsiniz. Bir imza, hak, hukuk gibi ilgi, onlarla uğraşacak olabilirsiniz. İkilemde kalıyor olabilirsiniz. İkiye bölünecek olabilirsiniz. Biraz yoğun geçecek gibi oluyor sanki Mayıs ayında. Ama neye başlayacaksanız bu imzadan sonra bir şeyi bitirip belki sıfırdan yeni, hiç deneyimlenmediğiniz bir hayata başlayacak gibi gözüküyorsunuz. Önünüzde o kadar güzel bir fırsat, o kadar güzel bir şans var ki e, o kadar güzel bu şansı değerlendireceksiniz. Aslan adamın altında çıkmış bu şans, fırsat ve e, bu sıfırdan başlayan Joker ise de Kılıç Kralı'nın altından çıkmış. Çok fazla zihin çalıştırıp düşündüğünüz bir şeye sıfırdan başlamak istediğiniz bir durum, bir gündeminiz varmış. E, bu böyle bir fırsatı yakalıyorsunuz ve başlıyorsunuz. Görüyorsunuz neye başlıyorsanız e, çok güzel bir e, getirisi olacak bir şey kazanıyorsunuz. Zafer sizin olacak, kazançlı olan siz olacaksınız. Ne konusundaysa aşk, iş, eğitim, her ne konusuysa Koç burçları çok şanslı bir döneme giriyorsunuz. Mayıs ayınız şansla dolu, fırsatlarla dolu olacak. Bir şeylere karar veriyorsanız Mayıs'ın son haftası denemenizi öneririm. Çünkü neye başlayacaksanız Mayıs'ın son haftası başlıyorsunuz sevgili izleyicilerim. Bir de bu haftaki duygularınıza da bakmak istiyorum. Bu hafta duygularınız biraz yoğun olacak. Hangi duygularla yaşayacaksınız? Hangi duyguları taşıyacaksınız? Evet, e, sanki duygusal olarak bir, bir şeylere köklenmek istiyorsunuz. Yani köklü bir iş veya uzun vadeli bir iş, e, sağlam ilişki, sağlam bir iş istiyorsunuz. Hayatınızda bir de merak ettiğiniz bir konular var. Aklınızda bir şeyler takılı kalmış. Belki de hayatınıza almak istediğiniz duygusal olarak bir iş veya ilişki hayatınıza almak istiyorsunuz. Artık uzun vadeli olsun, sağlam olsun, sağlam bir ilişki veya sağlam bir iş istiyorum diyorsunuz. Ee, bazı kültürel farklılıklar olan biri var gibi hayatınızda. Ee, bu konuda merak ettiğiniz aslında bir bayan da olabilir. Bu şuradaki para kraliçesini de anlatıyor olabilir. Sanki hayatınızda bir bayan var da duygusal olarak onu merak ediyorsunuz. Kültürün, onu, o kişinin sanki aranızda kültür farkı olduğunu düşünüyorsunuz. Ee, bu konuda ya da yurt dışı bağlantılı biri olabilir hayatınızda. Ee, bu o kişiyi hayatınıza almak istiyorsunuz, çok merak ediyorsunuz. Onunla yaşantı nasıl olur diye düşünüyorsunuz duygusal olarak. Bir de iş, meslek, kariyer kartlarına bakmak istiyorum. Bakalım iş konusunda.
Evet, hava kraliçesi çıkmış. Tarafsız karar verme, işine yaramayanlardan kurtulma, bir durumdaki espriyi görme. Ee, bir konuda tarafsız karar verin. Yani e, aslında hani e, bu iş bana getirirse nasıl olur, şu olur, bu olur diyoruz ya. Aslında bir ilk önce iç benliğinize bir odaklanın. Kendinizin ne istediğini bir düşünün. Hmm, parasal konunuzdan yana mı, hani iş konusunda parası mı iyi gelsin diyorsanız o şekilde karar verin. Sizi ne mutlu edecek, yani ne mutlu edecekse ona göre karar verin diyor. E, işinize yaramayanlardan kurtulun. Bazı kişileri de belki bir e, iş ortaklığınız varsa hoşlanmadığınız o iş ortaklığını bitirin ve yeni bir iş ortaklığı başlayın. Ee, Eğer ki bir ilişkiden e, ya da kendi işinizden hoşlanmıyorsanız da onu da değerlendirin. Hani tarafsız karar verin. Bir başkasının dediği değil de kendi ne istediğinize odaklanın diyor. Bir şeyleri görün. Ne istediğinizin farkına varın. Ben ne istiyorum? Bu işimi istiyorum, bu işimi. Ben kariyer mi istiyorum? Kariyer anlamında yükselmek mi istiyorum? Yoksa çok para kazanmak mı istiyorum? Bir oturup kendi kararınızı bir verin, düşünün. Zaten düşünme fırsatınız olacak bir sürü. Ne istediğinizi iyi düşünün demiş kartımız. Ee, yaşam tecrübesi çıkmış. Önemli bir olay, değişime neden olacak güçlü bir itiraf. Kanatlarını açma, e, kanatlarını açman vaktinin geldiğini söylüyor. Sanırım hayatınızda önemli, önemli bir iş olacak. Bir değişim dönüşüm zamanı sizin için güçlü bir değişim yaşayacaksınız. Ee, bu değişimi gerçekleştirirken çok çok dikkat edin, çok çok düşünün diyor. Zaten kartlarımız da sizi ikaz etmiş. Aşırı bir şekilde düşünün. İki tane kart yan yana. Yeniden bir hayata başlayacaksınız gözüküyor. Bir seçiminiz var gözüküyor. Uzun vadeli bir seçiminiz var. Uzun vadeli yatırımlarınız, uzun vadeli seçimleriniz varsa önemli bir değişim göstereceğinizi söylüyor. Çok düşünüp çok karar veriniz, vermeniz gerektiğini söylemiş kartlarımız. Evet, İmparator kartı çıkmış. Organizasyon ve mantık, kur, kuruluş ve disiplin, liderlik. Siz Mayıs ayı boyunca bir lider olarak gözükeceksiniz. Bir liderlik yapmanız beklenecek sizin için. Sanki bir organizasyon yapacaksınız da bunun için çok düşünmenizin gerektiğini. Bakın farkında mısınız? Bütün kartlar hem genel kartların hem de iş, meslek, kariyer kartlarının çok fazla düşünmenizi, çok fazla mantık çalıştırmanızı söylemiş. Bu sıralar çünkü duygusallık ön planda olacak Mayıs ayı boyunca demek ki.
E, bu yüzden çok fazla mantık çalıştırmanızı ve sakin olmanızı, yavaş olmanızı tavsiye ediyor. Bir organizasyon yapacaksanız çok fazla mantık çalışın ve sakin olun diye uyarmış kartlarımız sizi. Her ne konuda ne iş yapacaksanız umarım çok başarılı bir işiniz, eğer ki ilişkiyse de sağlıksa da çok başarılı bir ilişkiniz, sağlığınız, sıhhatiniz umarım çok güzel olur. Güzel bir ay diliyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir bu yorumumu da. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayarak izliyorsanız abone olursanız, bir de zil tuşunu aktif hale getirirseniz ve kimin hikayesini açtıysam altı yorum olarak yazarsanız çok mutlu olurum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın sevgili koçlar.